Ey büyük Amon Senden başka hiçbir ümidim kalmadı Niçin bana yardım etmiyorsun Şimdiye kadar sana hiç adak adamadım mı Senin ayaklarının altına Çil çil altınlar Pahalı hediyeler saçmadım mı En iyi yemeklerimi Sana sunmadım mı Niçin, niçin bana yardım etmiyorsun Bana yardım etmeni istiyorum biz kullar hacetlerimizi tanrılara götüremeyeceksek kime sığınalım? Kime ama kime ümit bağlayalım? Bizim senden başka kimimiz Fakat var? Fakat efendim siz Amon'un eşi ve tapınağın tanrıçasısınız. Amon'dan başkasına gönül vermişken yine Amon'dan yardım etmesini nasıl beklersiniz? Aptal! Neden beni kızdırıyorsun? Söylesene! Eğer Amon'un eşlerinin tutulduğu evde olsaydım Ve kahinler her gün bana el sürseydi Daha mı iyi olacaktı ve gönül vermemin neresi kötü Ama kahinler Amon'un hizmetkarlarıdır Kes sesini Duymak istemiyorum Peki efendim Bana bağırmak sizi rahatlatıyorsa Bir diyeceğim yok Hatalı olan sensin. Acı sözlerinle yüreğimi dağlayacağına... ...tatlı dilinle bana bir yol göster. Benim asıl buna ihtiyacım var karım ama. Size daha önce söyledim. Ama siz dinlemediniz. Niçin Potifar'a gitmiyorsunuz? Yüzer atmasını istediğiniz gibi yine ondan yüzar sefi serbest bırakmasını isteyebilirsiniz efendim. Tabii tabii Potifar'da niçin onu zindana attırdın ve şimdi niçin serbest bırakılmasını istiyorsun diye hiç sormayacak öyle mi? Önerilerin de aynı senin gibi. Karim ama Buyurun efendim Suç bende mi yoksa Aynada mı anlamadım Ben Ben solgun mu görünüyorum acaba Hayır efendim Biraz boyayla hemen düzelirsiniz Demek solgunum Eğer Bu Çöküntü Aynı Şekilde Devam Ederse Yuzarsip Serbest Bırakıldığı Zaman Ben Onun Karşısına Nasıl Çıkarım Kendinizi Üzmeyin Siz Hala Mısır'ın En Güzel Kadınısınız Efendim Eskiden Olduğu Gibi Genç Hayat Dolu Ve Çok Güzel Ben bu ayrılığa dayanamam anladın mı? Bir çare olmalı. Yüzersef bu kilidi nasıl açtı? Ama ben gördüm. Yüzersef kilide elini bile sürmedi. Kilit kendiliğinden kırıldı. tıpkı benim gibi Görüyor musun karım ama Değirmen taşı buğdayları ufalıyor. Geçen zamansa insanları. Bu nasıl bir kısır döngü? Gerçekten inanılmaz. Yüzar Sefizindene atıldığı bu 7-8 sene içinde Süleihada 20-30 yıl yaşlandı. Kendi suçu hem Yüzar Sefiz'i zindana attırdı hem de kendine bu kadar eziyet etti. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.